Herkese merhaba. Kanalımda paylaşmış olduğum havuç tarator ve de mor lahana mezesini şimdi sizler için tadacağım. Kanalımda bütün tariflerin detaylarını, püf noktalarını bulabilirsiniz. Bence mutlaka ziyaret ederek deneyin. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyorlar. Şimdi sizler için tadıyorum. Çok güzel kokuyorlar. Hmm. Bence çok güzel olmuş. Gerçekten lezzeti, kokusu, tadı. Tarifleri zaten tam ölçü vermiştim. Tam ölçüyle denerseniz bence çok beğeneceksiniz. Mor lahanayı deniyorum. Çok farklı ve çok güzel bir lezzet. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.